Öleceksek adam gibi ölelim. Bu başaralım. Bunu başaralım. Well, you know, Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisini gerektiriyor. Siz ne kadar sivillerin Gazze'deki, Filistin'deki mazlumların karşısındaysanız, biz o kadar sivilleri, mazlumları, Filistinli, Gazze'lilerin yanındayız. Arkadaşlar, herkes sahne, herkes gözüyle, herkes sırtını dönse bile biz Türkiye olarak, Filistin, Filistin e altına, Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek. Gözümüzü yummayacak, gazze için haykırmaktan vazgeçmeyelim. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plaklardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası! Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Mısır'da milli irade katledilirken tutanlar, şu, şu anda millet katledilirken Aynı şekilde susuyorlar. Suriye'de de ne fark etmeniz? Yüz bin insan orada öldürüldü, kesiniz çıkmadı. Hala susuyor. Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizinle başına gelecek. Tuvan, Tuvan, teşekkür ediyoruz. Tuvan, Tuvan. Benim için de bundan böyle, bundan böyle daha bitmiştir. Daha da olsa gelmez. Ne be? İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya. Mısır'da darbe yapıldı, şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz, neden duymuyorsunuz? İlk işinize gel. Mızrak artık çuvala sığmıyor. Almamaz bunun ahını çıkar ah Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş. İçeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil. <laughs> Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler kubbeler mifer, camiler kuşlamış, müminler asker. Bu işin dertlisiyim, ülkemin sevdalısıyım, böyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım. Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok, söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten Maşallah rüyalara da gayet güzel itifat ediyorlar. Ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de Petbay'da aldığımıza göre sen de tweetlerde artık iki katına uygulamaya devam ediyor.